Merhaba arkadaşlar. Minecraft oynayacağım. Paralı Minecraft arkadaşlar bedava yükledim. Yükledim arkadaşlar paralı Minecraft. Evet, ben bayağı bir oynadım. Size göstereyim hatta arkadaşlar. Bakın, bura benim çiftliğim, tamam mı? Burada domuzlarım var. Neden çok az olduğunu göstereceğim. Burada atlarım var. İki tane de eşyam var burada. İneklerim var. Sonra koyunlarım var. Burada da tavuklarım var arkadaşlar. Burada da havuçlarım var. Arkadaşlar ben şu an büyük havuçları toplarken size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar like falan gelsin ne olur yani. Çok az like atıyorsunuz. Ondan arkadaşlar yani daha az video çekmeye başlıyorum. Arkadaşlar okullar olduğu için zor da video çekiyorum ondan. Şey yapın. Like atıp abone olun arkadaşlar. Hadi o zaman hiç hız kesmeden arkadaşlar devam edelim. Ben şu havuçları yerine koyayım. Bakın arkadaşlar böyle bir çiftliğim işte. Hemen şu havuçları koyayım buraya. 10 tane havucumuz oldu. Şuranın kapısını da kapatayım tabii ki de yani. Çitlerle sardan arkadaşlar şurada boş bir alan var. Buraya da ambar yapacağım. Tarlamı falan göstereceğim arkadaşlar size daha. İlk önce ben bir atımı alayım. Atımı hızlıca size göstereyim arkadaşlar. Bu birinci bölüm olacak. Of, evet arkadaşlar köyler falan var yani. Onların yumurta falan alacağım ama ne yumurtası? Ejder yumurtası arkadaşlar. Evet, atla gidilmez ama neyse. Burada arkadaşlar böyle şeylerim var. Burada bifteğim var. Sonra arkadaşlar burada bir lan oğlum lan lan. Burada bir televizyonum var. Kanepem var. Atım burada dursun be. Evet arkadaşlar yukarı katı göstereyim. Burası yatak yeri. İşte neydi işte. Adı neydi? Şöyle spawn point'ini alayım. Burada da arkadaşlar askılığım var. Şöyle göstereyim karakterimi. Karakterimi de kendim yaptım. El emeği göz nuru. Bakın işte. Tam bir şeye benzettim yani. Evet. Şunları da giydireyim. Şu zombiden çıktı. Bu arada zırh. Bunu köylerden almıştım. Arkadaşlar sonra burası kütüphane. Burası çalışma yerim. Buradan camlardan bakıyorum işte arkadaşlar. Halılarım falan da var. Mis yani. Böyle bir ev bulamazsınız hiçbir hayatınızda. Lan oğlum. Heh. Yani arkadaşlar bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar köyleri göstermeyeceğim. İlk önce şeye gideceğiz. Adı neydi? Ben buraları bayağı düzleştirdim. Şimdi tarlaya gidiyoruz. Şu kapıları kapatayım. Tarlayı göstereyim arkadaşlar size. Mükemmel bir seriye arkadaşlar başlayacağız. İnanılmaz iyi. Gerçek hayat gibi mesela. Arkadaşlar tarla denilen böyle bahçe gibi değil. Çok büyük. İlk önce ben şu domuzları alayım. Neden aldığımı göreceksiniz.
Hemen şu domuzları öldüreyim. Etleri lazım bana. Gel bakalım. Bunun ismi arkadaşlar Karabaş. Evet arkadaşlar, tarlam böyle. Baya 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 büyük. Ben bunu baya topladım. Elmasları da zümrütleri de elmasa çeviriyorum arkadaşlar. Yok ya, elmasa çevirmeyeyim. Ben o elmasa çevirdiklerimi geri şey yaparım arkadaşlar. Tarlam da böyle arkadaşlar işte. Ben elmasa çevirmiştim de onu bahsediyorum yani. Sınırsız su kaynağı yapmıştım buraya. Evet arkadaşlar, bayağı iyi seri başlayacağız. Şimdi de işte köylere gideceğim. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İlk siz haberdar olursunuz bildirimleri açarsanız. İşte like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla şey yapayım. Atayım videolar. Bakın işte arkadaşlar, şimdi köyleri göstereceğim. Bakın işte. Şu ben kendim yaptım. Köyleri de ta orada bir tane köy var arkadaşlar. İşte bakın, neden domuz eti göstereyim. Bakın işte 7 tane domuz etini şey veriyor. Aha bak burada da var. Gel lan buraya. Hı. Bunu aldık arkadaşlar. Bir de neden hep burada ektiğimi, tarlacılıkla çalıştığımı bunlardan anlıyoruz. Bakın. İşte bunlar burada şey yaptığı için akşam oluyor. Ben şuradan hemen bir sabah yapayım. Yani arkadaşlar bu da hile sayılmaz yani. Gel buraya bakalım. Evet arkadaşlar, ben bunlardan bayağı alıyorum. <clears throat> Böyle atlar da karabaşım nerede? Karabaş. Karabaş. Karabaş orada. Ben bunlar ev yaptım arkadaşlar. Evleri bildiğin yani köy. Köy evi bildiğin. Şuraya merdiven koymayı unutmuşsun. Bakın işte. Böyle oturma grupları da yaptım. Camı falan da var. <clears throat> Ben şurada domuz gördüm. Şu domuzu alıyorum. Gel lan buraya. Arkadaşlar şeyde oynuyorum. Huzurlu oynuyorum. Yani zombiler falan akşamları doğmuyor. Evet, burada böyle. Çünkü arkadaşlar buralar tarlaları bayağı falan bozuyorlar. Ondan. Lan benim şey nerede lan? Karabaş. Karabaş kayboldu ya. Of, of. Onu bulmak 4 saat sürüyor. Lan nerede bu Karabaş? Arkadaşlar ben şu Karabaş'ı bulayım bir geleyim. Aha buradaymış arkadaşlar. Hı. Şu yağmuru ben bir şey yapayım. Kapatayım. Hı. Gel bakalım Karabaş'ım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar işte. Şu Karabaş'ı ben yerine koyayım. Ondan sonra arkadaşlar yok koymayayım. Ben şu düzleştirdiğim adamlara bakın ya. Bayağı uğraştım bunlara. Bakın burada kocaman bir dağ var. Toprak dağı. Orayı da şey yaptım. Aha burada, tam burada. Orayı da yaptım. Bakın işte buraları full böyle. Çok uzun sürdü arkadaşlar. Neden uzun sürdü bakın. Çünkü iki tane toprak yerleştirdim buralara. İkişerli ikişerli yani, anladıysanız anlamışsınızdır. Toprak yerleştirdim yani, sadece toprak kırmadım.
Ya işte baya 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 uzun süre arkadaşlar. Bunun emeğine bir like, abone olursunuz ya. Harbiden ya. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, ben 2 dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle göstereyim. Şey göstereyim diyorum ya. İçeri gireyim. Şu karabaşımı yerine koyayım. Sonra arkadaşlar ne yapalım? Arkadaşlar, bu bölüm gösterme olsun bence. Tamam, sandıkların içini falan da göstereyim ben size. Şöyle. Burada tohum. Bayağı tarlayla uğraştığım için bayağı geldi. Burası şöyle eşyalar işte. Burası da yumurta yeri. Burası da yün yeri. Burası da buğday yeri. Bütün buğdayları ben sattım. Burası da şey, bunları köylerden aldım arkadaşlar. Et yeri. Burası da şey yeri, açma yeri. Şey, çit yeri. Ama buralar şey yeri arkadaşlar. Hepsinin 14 saat kazdım arkadaşlar. O köylerden çaldım ve kendim yaptım. Hepsine 64 tane örs yapmam canım çıkardı. Ve arkadaşlar sonra burada eşya çerçevemiz var. Daha sonra burada odunlarımız. Burada bayağı bir toprak var. Çimen topraklarını arkadaşlar ipeksi dokunuşla aldım. İpeksi dokunuş. Burada kaplarımız var. Burada fıçılarımız var. Fıçı bir şey işte, ismini unuttum. Burada çiçeklerimiz var. Burada taşlarımız var. Burada da meşalelerimiz var. Burada da çubuğumuz var. Çok az ama. Burada da çitimiz var. Burada da odunumuz var. Bütün odunları ben gittim çit yaptım. Burada bayağı az odunumuz var. Burada da fidanlarımız var. Burada da bunun üstünde hedef var. Ondan sonra burada da neydi? Kova var. Burada havuçlarımız var. Burada okumuz var. Burada yatağımız var. Burada elmamız var. Burada da kömürümüz var arkadaşlar. Video bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.